Sağlam tut sağlam.
Çok sen
Biraz daha yaklaştır.
Hadi benim oğlum. Hadi benim oğlum. Hadi benim oğlum.
Sal garibi gelsin sal.
Hadi be.
Sal.
Hadi benim oğlum. Hadi oğlum hadi. Benim oğlum ben. Hadi benim oğlum hadi. Hadi oğlum.
Heh.
Hadi. Hadi benim oğlum. Hadi gel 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 gel. Fantom gel. Hadi fantom. Hadi fantom tut tamam.
Salma salma. Burada çekingenlik var. Serkan.
Bak.
Hadi benim oğlum.
Dursun öyle.
Hadi benim oğlum ben. Hadi benim oğlum ben. Hadi benim oğlum.
Tamer buraya, Tamer. Bu tarafa. Tamer.
Dur dur.
Hadi benim oğlum ben. Aynı ben. Hadi benim oğlum ben. Bize bak ya fantom. Oğlum ben. Hadi garip ben. Hadi fantom. Hadi benim oğlum ben. Hadi. Fantom. Hadi fantom. Hadi garibim benim. Hadi garip. Hadi garip. Hadi.
Çekti mi?
Biraz daha.
Çek şunu çek. Çek. Çek.
Dursun öyle ha. Dursun dayı.
Hadi benim oğlum.
Getir Tamer.
Atlarlar mı birbirine? O tutamaz şimdi Hasan abi bak asfaltta.
Tutarım ben. Anasını sikerim. Tutamaz.
Vallahi mı dayı?
Aa, sen tutacağım tutacağım diye yeter geçer. Sen salma onu sen. Sen salma yeter onu sen. Sıkı tut sen yeter. Ne oğlum be? Ne oğlum be?
Yapma oğlum. Biraz daha alsan şöyle var ya.
Ona içerleme.
Biraz daha alsan şöyle atik olsa.
Gel böyle yan yapalım tamam.
He?
Tam böyle yan yap. Dayı biraz sal. Sal biraz.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi benim oğlum. Hadi benim oğlum. Hadi benim oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum be.
Heh dur.
Hadi. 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 Hadi oğlum. Hadi.
Bana doğru çek dayı.
Hadi.
Geliyor bu tarafa.
Gelsin be. Gelsin oğlum. Şuna bak. Hadi. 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 Yürü oğlum, yürü oğlum, yürü, yürü, yürü. Hadi. Hadi. Oğlum benim. Hadi koçum benim, hadi koç anam benim. Hadi koç oğlum benim. Yürü, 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 yürü. Oğlum yürü, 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 yürü. Yürü oğlum, yürü oğlum, yürü oğlum. Hadi oğlum yürü.
Yürü dayı biraz.
Hadi garip. Hadi garip.
Bir adım attır dayı.
Hadi yürü oğlum, yürü, yürü, yürü.
Bir adım attır. Tamam.
Yürü, yürü, yürü.
Tamam.
Tamam.
Oğlum yürü, yürü.
Ananı sikeceğim be.
Yürü garip, yürü garip. Gel sen şimdi, gel gel. Ben kızı. Hadi oğlum.
Dayı yürüttürme bir dakika bırak. Yürüttürme yürüttürme. Biraz geri çek. Biraz geri çek.
Çek geri.
Yani kayışı çek. Heh.
Hadi oğlum benim. Şimdi gideceğim biraz.
Değdir zinciri biraz.
Sen biraz git Tamer.
Gideceğim, sıkı sıkı tutacağım Tamer.
Tamer git.
Hadi oğlum. Yürü oğlum.
Dur. Dayı bırak. Tut.
Tamer kayma sen, kayma Tamer sen kayma. Kayma ben sen onu dur sabit dur, git arkasına geç. Geç arkasına Tamer. Geç arkasına sen. Ha.
Salma salma zinciri salma. Oynat. Tamam.